Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, bizler kul olarak Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Zira Rabbimiz bizlere o kadar çok nimet vermiş ki ömrümüz boyunca saymaya kalksak bunu sayıp da bitiremeyiz. Bu hakikati Yüce Rabbim şu ayeti cellesiyle bizlere apaçık olaraktan ifade buyurmuş. Ve atâkum min kulli mâ seeltümûh. Rabbinizden her ne istemişseniz size verdi. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Rabbinizin nimetlerini saymaya kalksanız onu sayamazsınız. İnnel insane lezalûmun keffâr. Buna rağmen insan çok zulümkar ve küfre meyyaldir. Değerli kardeşlerim, bizler Rabbimize kulluk görevimizi bir takım ibadetlerle, zikirlerle, dualarla yerine getiririz. İbadetlerimizi yerine getirirken Yüce Rabbimize kulluğumuzu hatırlar. Kulluğumuzu yerine getirmenin şükrü içerisinde o sevinci gönlümüze, kalbimize yerleştiririz. İbadet dediğimiz zaman ibadetlerin başında ise namaz gelmektedir. Niçin? Namaz ruhun gıdasıdır. Namaz kıyamıyla, rükusuyla, secdesiyle Yüce Rabbimize kulluğumuzu en yakın şekilde hissettiğimiz müstesna bir ibadettir. Ve namaz ruhlarımızı arındıran Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle bir dereye girip de insanın temizlenmesi gibi günahlardan o beş vakitle temizlenmenin bir adıdır. Yüce Rabbim bu gerçeği kullar üzerinde şöyle ifade buyurmaktadır. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Namaz belli vakitlerde Müslümanlara farz kılınmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle ifade buyurmuş. Bünyel İslamu ala hamsin. İslam beş temel prensip üzerine kuruldu. Şehadeti en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmek. Ve enne Muhammeden abduhu ve rasulühü. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü olduğuna şahitlik etmek. Ve ikamis salah, namazı kılmak ve itaiz zeka, zekatı vermek ve haccil beyt, Kabe'yi ziyaret etmek ve savmi Ramazan, Ramazan orucunu tutmak. Değerli kardeşlerim, Bedenlerimizin bir takım gıdaya ihtiyacı olduğu gibi ruhumuzun da gıdaya, arınmaya, temizlenmeye ihtiyacı vardır. <clears throat> Namaz bu ibadet yönüyle önemlidir ve kulluğumuzu Yüce Rab'be ifade etme hasebiyle de önemlidir. Zira biz kul olarak Rabbimizin vermiş olduğu nimetlere şükrümüzü bir şekilde ifade etmek zorundayız. Zira bu şükür Rabbimiz katında şöyledir, dualarımız şöyledir. Dualarınız olmasa Rabbiniz katında ne ehemmiyetiniz var? Demek ki biz kul olarak Rabbimize kulluğumuzu dua ve ibadetlerle yansıtacağız ki Rabbimiz katında bir ehemmiyetimiz, bir önemimiz olsun. Değerli kardeşlerim, namazın üzerimizdeki faydalarını saymakla bitiremeyiz. Birkaç tanesini sizlerle paylaşmak isterim. Bunlardan bir tanesi, kıldığımız namaz bizlere Allahu Azimüşşan'ı hatırlatır. Devamlı kulluğumuzu hatırlatır. Rabbimizin Rablık vasfını, üzerimizdeki yaratıcılığını bize hatırlatır. Ona göre dikkat etmemizi bizlere tembih eder. İkincisi, namaz dinin direğidir. Ben İslam'ı kabul ettim. Allah'ı, varlığını, birliğini nasıl kabul ettimse, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i peygamber olarak tasdik ettimse, dini mübin İslam'ın emir ve nehilerine dikkat ettim diyebilecek bir Müslüman isem, o zaman namaz gibi bir ibadetin direğini o ibadetin altına yerleştirmem, dikmem lazım. Bunun için namaz ibadetlerin en başında gelmektedir. Üçüncü olarak namaz nimetlere şükürdür. Biz Rabbimizin vermiş olduğu nimetlere kıyamıyla, rükusuyla, secdesiyle her zaman günde 5 vakit divan durmakla bu şükrü yerine getir ifade ederiz. Yine sağlığımızı olumlu şekilde etkiler. Ruh ve beden yapımızı güzel bir şekilde etkiler. Allah'a kulluğumuzu ibadet-i taatla ve onun başı olan namazla yerine getirmekle o ruhumuzu teskin edecek, Rabbimizin yardımına muvaffak olacağız. Hem psikolojik açıdan hem ruhsal açıdan inşallah rahatlığa kavuşacağız. Ve kıyamette Müslümanlar sorgu suale çekileceği ilk ibadette namaz olacaktır. Zira namaz Müslüman için diyor Allah farz kılınmış bir ibadettir. Dolayısıyla bu ibadetten de sorgu sualin sorulmaması kaçınılmazdır. Değerli kardeşlerim, daha namazın birçok faydaları var. Ben sadece burada birkaç tanesini zikrettim. Yüce Rabbim namazlarımıza riayet edenlerden eylesin. Şükrümüzü en güzel şekilde ifade edenlerden eylesin. Rabbim devletimizi, milletimizi aziz ve payidar eylesin. Birlik beraberliğimizi daim eylesin. Hastalıklardan halas eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.